Karakola girdik. Güvenlik falan vesaire, kendime demeden edemiyorum. Benim burada ne işim var? Babamın bana küçüklüğümden beri yaşattıklarından olsa gerek karakol, adliye gibi yerleri oldum olası sevmem. Hala kendimde değilim. Robot oldum adeta. Moralim sıfır denecek kadar yok. Anlattım polis memuruna durumları, sonra içeride ifademi aldılar. Kafamda fırtınalar kopuyor, gerçek yalan birbirine karıştı adeta. İfademi alan memur şaşkın. Ben ondan şaşkınım ve şoklardayım. İfade alma işlemi bitti. Bu sefer WhatsApp yazışmalar çıktı alınması gerekiyor. Kırtasiyeye gitmem gerekiyor. Of Allah'ım, başıma ne işler geldi. Nelerle uğraşıyorum. Evdeki hesap çarşıya uymazmış. Bu iş hiç umduğum gibi gitmedi. Sonum ne olacak? Yaşadığım hayal kırıklıkları kim tamir edecek? Gittim, çıktıları alıp karakola geldim. Sırasıyla dizilecekmiş çıktılar. Konuşma sırasına göre başıma ne işler aldım diye kızıyorum kendime. Esir kalbim. 1 Eylül akşamı kavuştum o zeytin gözlüye. Hemen istedik, muradımıza erelim bir an. Çekilen bunca cefa ile sevgin kalbimi esir aldı. Be zalim, gelmeyecektin, neden kalbimi hapsettin?